Ülkemizde bir Covid dönemi geçirdik. Ardından Rusya-Ukrayna savaşı. Bunlar hep ekonomiyi etkiliyor, siyaseti de etkiliyor. O yüzden biz de istedik ki bugün başarılı iş insanı Eda Serbest, yani EDAR Siyaset Danışmanlık Kamu Araştırmalar Başkanı Sayın Eda Serbest'i konuk edelim dedik. İzleyicilerimizin tanıması bakımından kısaca Eda Serbest kimdir efendim?
İstanbul'da Yeditepe Üniversitesi'nde Siyaset Bilimi Uluslararası İlişkiler, İngilizce Uluslararası Siyaset Bilimi okudum. Daha sonra yani siyasette hep iç içeydim.
Evet.
Birçok danışmanlıklar verdim. Gençlik Spor Bakanlığı'nın birçok organizasyon projelerini yürüttüm. Televizyon kanallarının koordinatörlüğünü yürüttüm. Beyin Gurme'de işte birçok kanalda proje koordinatörlüğü yürüttüm.
Evet.
Daha sonra bu Samsun'a dönmemle birlikte bu danışmanlıklar kendi şirketimi, kamuoyu araştırma şirketimi kurdum.
Başarılı bir şekilde iş hayatına devam ediyorsunuz.
Evet, evet, seçmen davranışları üzerine çalışmalar yaptığım için politik psikoloji üzerine işte alanında uzman kişilerle işte sinir bilimci Sinan Canan'la, politik psikoloji, Deniz Ülke Arıboğan'la uzun yıllar politik psikoloji üzerine çalıştım.
Samsun'dasınız. Evet.
Bu da Samsun'a dönüşümle birlikte kendi şirketimi oluşturmama, kamuoyu araştırma ve siyasal danışmanlık veren bir şirketi oluşturmama vesile oldu bu yolculuk. Şimdi Samsun merkezli ama tüm Türkiye'yi kapsayan kamuoyu araştırmaları yapıyoruz.
Çok güzel.
Alanında uzman akademisyenlerin de olduğu güzel bir siyasal iletişim danışmanlarımız da var.
Çok güzel. Ben peki şimdi tabii Türkiye'de ve dünyada son yıllarda işte alışık olmadığımız bir şekilde Covid-19 yaşadık. Dünyada aynı şekilde. Büyük bir değişim ve dönüşüm oluştu. Hem ekonomik anlamda olsun, diğer alanlarda olsun. Ve ardından da Rusya-Ukrayna savaşı çıktı. Bunlar da tabii hem ekonomiyi hem siyaseti her şeyi etkiliyor A'dan Z'ye. Siz bu değişim ve dönüşümü, yaşananları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Dünyada daha öncesinde örnekleri var. İşte İspanya'da yaşanan işte yıllar yıllar öncesindeki griplerin daha sonrasında getirdiği ekonomik krizleri daha öncesinde deneyimledik. Ama bu Covid dönemi tüm dünyada ciddi etkiler yarattı. Herkes, yani sadece Türkiye değil, dünyadaki tüm ülkeler ekonomik anlamda sıkıntı yaşadılar.
Evet.
Bu süreçte Ülkelerin birbirlerine olan, mesela Türkiye bu konumda çok önemli bir yerdeydi. Maske yapımı,
Tabii. Gıda güvenliği.
tedarik sürecinde Türkiye çok önemli bir noktadaydı.
Evet.
Hala da Covid-19'un etkilerini yaşıyoruz aslında. Ekonomik anlamda düzelmiş değil hiçbir dünya. Avrupa'nın halini görüyorsunuz.
Evet. Doğru.
Hiçbir şekilde düzelemedi. Bunun üzerine bir de Ukrayna Savaşı, Rusya Savaşı eklenince beter bir hale geldi dünya.
Doğru. Covid-19'la beraber Türkiye'de gıda güvenliği ne kadar önemli olduğu ortaya çıktı.
Evet.
Güçlü olmamız önemli. Tabii burada ekonomik anlamda hem dünya hem ülkemizde ekonomik anlamda dalgalanmalar oldu. Ama Türkiye tabii Avrupa'nın da tedarikçi ülkesi olduğu için bu süreci diğer ülkelere göre daha güçlü atlattı.
Avrupa Birliği kendi arasında bile çatışma yaşadı.
Doğru.
Birbirlerine güvensizlik oluştu. Hatta böyle sürekli haberler çıktı. Avrupa Birliği dağılıyor mu?
Evet, doğru.
Birbirleri arasında güvensizlik, bir maske bile dağıtamadılar.
Dağıtamadılar.
Hastaneler zaten çok ücretli. Amerika'da, işte Avrupa'da insanlar hizmet alamadılar.
Tabii, doğru.
Ama Türkiye bu noktada öyle bir yerde ki hastane anlamında, gıda anlamında çok önemli bir noktada olduğu için ekonomi, yani bu durumu biraz diğer ülkelere bakarak iyi atlattık.
Daha güçlü geçirdik.
Gayet güçlü geçirdik. Diğer işte Avrupa'ya ve Amerika'ya bakarak gayet güçlü geçirdik.
Evet. Şimdi tabii önümüzde 2023 yılı hem ekonomik anlamda hem siyaset anlamında seçim yılı olacak. Siz de düzenli olarak ülke genelinde çalışmalar yapıyorsunuz. En çok sizin yaptığınız çalışmalar gündeme geliyor. Buralarda neler görüyorsunuz? İşte seçmen beklentisi nedir? Biraz bahsedebilir misiniz? Neler ön plana çıkıyor burada?
Şimdi daha önceden yapılan anketlerde, yani bundan bir 15 yıl önce belki yapılan anketlerde Türkiye'nin en önemli sorunu terörken bugün Türkiye'nin en önemli sorunu ne denildiği zaman ekonomi, fiyat artışı önümüze geliyor.
Evet. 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 Yüksek enflasyon.
Yüksek enflasyon, işsizlik.
Evet.
Biz 2022'nin Ocak ayından bu zamana kadar, yani bugüne kadar her anketimizde şu soruyu sorduk.
Evet.
Türkiye'nin en önemli problemi nedir? Ve Türkiye'nin en önemli problemi ekonomi ve fiyat artışı.
Fiyat artışı.
Yani şöyle de bir durum var Murat Bey, yani benzin düşüyor ama fiyatlarda bir düşüş olmuyor.
Evet. Evet.
Yani burada bir sıkıntı var.
Evet, doğru. Evet.
Birileri bir şeylerle oynuyor ya da
Evet. Tabii dışarı bağımlı olduğumuz için tabii bu benzinde, enerjide ister istemez. Tabii onları bizim ülke olarak belirleme şansımız yok tabii.
Ya ama şöyle bir durum var.
Evet. Evet.
Şimdi benzin fiyatlarıyla bağlantılı olduğu için gıdanın, ama benzin fiyatları düşüyor, gıda asla düşmüyor ve üstüne katlanarak çıkıyor.
Evet. Gıda, evet, düşmesi lazım. Evet. Doğru. Doğru. Burada da denetimleri artırmak zorunda kalıyorlar.
Tabii, tabii.
Tabii ki ister istemez. Aslında yansıması lazım o düşüşün.
Evet.
Doğru.
Yani ama fırsatçılık çok fazla, çok fazla.
Biraz fırsatçılık var. Yani burada da sektörler bazında bazı sektörlerde fırsatçılık yapıyor. Bununla ilgili de ister istemez denetimler artırmak zorunda kalıyor.
Evet.
Dediğiniz doğru. Evet. Yani aslında benzin düştüğünde, dolar düştüğünde, euro düştüğünde onların yansıması lazım ama yansıtılmıyor.
Tabii işte daha önceki anketler dediğim gibi her zaman işte Türkiye'nin en önemli sorunu ne?
Evet.
Başörtüsü. Bunlar işte Türkiye'nin en önemli sorunu ne?
Evet.
Terör.
Evet.
Şimdi bunlar artık Türkiye'ye bakıldığı zaman bunlar geçmişte kaldı.
Şimdi
Bir terör sıkıntımız yok çok şükür.
evet. Doğru.
Başörtüsü sıkıntımız yok.
Doğru.
Türkiye'de şu anda en önemli problem ne? İşte işsizlik, ekonomi, fiyat artışı ve göçmen problemi.
Ekonomi. Doğru.
Türkiye'nin en önemli problemleri şu anda yapılan anketlerde, yani bir 10 aylık yaptığımız bir anketin ortalaması bu.
Evet. Yapılan çalışmalar nasıl buluyorsunuz? Devamlı ekonomiyi ayakta tutmak için ekonomik paketler açıklanıyor. Kredi garanti fonu olsun, diğer kanallardan olsun. Devamlı yaşanan sorunlarla ilgili ekonomik paketler Covid-19'dan bugüne düzenli olarak açıklanmaya devam ediyor. Bu da tabii ister istemez bu süreçte piyasanın domine edilmesini sağlandı. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi seçimde yani seçimi belirleyen en önemli faktör ekonomidir.
Evet. Tabii.
Şöyle bir şey, eğer ki fanatik seçmeni bile çevirebilirsiniz ekonomik anlamda. Bunu yıllar öncesinde Hitler zamanında gördük.
Evet.
İşte dünyanın ekonomi buhranında Hitler'in çıkıp da ben ekonomiyi düzeltip işsizliği işte bitireceğim gibi söylemlerle çıktığında, işte demir yollarını yaptığında Hitler gibi bir karşımıza olgu geldi.
Evet. Evet. Doğru.
Şimdi ekonomi o kadar belirleyicidir ki seçmen davranışlarında en ufak bir su serptiğinizde seçmeni, yani fanatikleşmiş seçmeni bile çevirebilirsiniz. Biz seçmeni üçe ayırıyoruz. İşte aileden gelen, işte aile atıyorum AK Partili ise, CHP'li ise işte orada yaşayan diğer bireylerin de o partilere eğilimi vardır.
Evet. Evet.
İşte diğeri sadece işte benim işimi bağlayan, atıyorum bir belediyede çalışıyorsa o belediyenin, o partinin gitmemesi için oy atar.
Evet.
Yani işine göredir.
Tabii.
Ama diğer tarafta fanatiktir.
Doğru.
Ne olursa olsun, işte çok kötü de olsun, asla CHP'den ya da AK Parti'den vazgeçmez.
Evet.
Bu seçmeni çeviremezsiniz. Tek bir şeyle çevirebilirsiniz: ekonomi.
Ekonomi.
Yani ekonomiyle alakalı şimdi baktığınız zaman evler yapıldı, TOKİ'ler.
Doğru.
Şimdi yeni TOKİ'lerle ilgili.
Türkiye genelinde yeni proje var.
Ondan sonra biz bir anket daha girdik.
Evet.
Anında oy oranları arttı.
Değil mi?
Direkt oy oranlarına yansıdı.
Evet.
Yani bu düşüş anında toparlandı.
Toparlandı. Yani halkın ihtiyacı olan şeyler, projeler hayata geçince karşılığı oluşuyor diyorsunuz.
Tabii, tabii. Bir de çok fazla kararsız seçmen var.
Evet.
Ekonomik beklenti, hala bir ekonomik beklenti var halkta.
Evet. Tabii. Peki şöyle baktığımız zaman liderler nasıl hazırlanıyor yaşanacak seçimlere hem ekonomik olarak hem siyaset olarak nasıl hazırlanıyorlar? Ne gözlemliyorsunuz?
Çok fazla kararsız seçmen var. Bir, ikincisi çok fazla genç seçmen var.
Evet. Evet.
Şimdi eğer bu genç seçmenleri ve ekonomik anlamda bu durumu düzeltebilecek söylemler geliştiren liderler olursa
Evet.
bu seçimi alır.
Evet.
Çünkü çok ciddi yaptığımız anketlerde kararsız seçmen ve genç seçmen hepsinin derdi ekonomi, hepsinin derdi istihdam, özgürlük vesaire vesaire.
Evet.
Yani liderler eğer bu süreci iyi koklarlarsa, halledilmiş meseleleri halledilmemiş gibi tekrar atıyorum, yani bunu söylemem ne kadar doğru bilmiyorum da CHP'nin şu anda başörtü meselesini tekrar gündeme getirmiş olması, halledilmiş bir meseleyi gündeme getirmiş olması halkta hiçbir etki yaratmaz.
Evet. Evet. Doğru.
Ama bambaşka bir şeyle, bambaşka bir projeyle gelmesi halkta etki yaratır.
Ekonomiyle. Evet. Ekonomik projeler.
Ekonomik projeler, işle alakalı, işte bu göç meselesiyle alakalı liderlerin sahada bu şekilde çalışması seçmeni çok ciddi etkileyeceğini düşünüyorum.
Evet.
Ki saha böyle.
Evet. Peki seçmen davranışları nasıl görüyorsunuz baktığınız zaman?
Seçmen davranışları şu anda
Ülke genelinde.
ülke genelinde kırgın bir seçmen var.
Evet.
Aslında 20 senelik bir iktidar ve iktidara kırgın ama Erdoğan'a bağımlı, Erdoğan'dan hala bir umut kapısı bekleyen bir seçmen var.
Evet.
Biz sahada bunu görüyoruz. Şu konuşuluyor ya hep, işte şapkadan bir tavşan çıkacak.
Evet.
Halk 20 senedir bunu illaki bir şekilde bir şeyler yapıldı. Şimdi bu evet yadsınamaz şeyler oldu.
Tabii onu takdir etti. Evet.
Bir de şöyle bir durum var Murat Bey. Biz yaptığımız anketlerde Kimlerin AK Parti'ye, kimlerin CHP, MHP'ye oy attığını tek tek çıkarıyoruz.
Evet.
Şimdi en fazla oy atan kesimin asgari ücret alanlarda görüyoruz.
Evet.
Şimdi diyorlar ki ya bu asgari ücretle nasıl geçiniyor bu insanlar ve nasıl oy atıyorlar tekrardan AK Parti'ye?
Evet. Seçmen davranışları açısından evet.
Seçmen davranışları açısından şimdi bana soruyorlar ya nasıl oluyor? Ya bu adam kiralar bu kadar yükseldi.
Evet.
Şimdi öyle bir durum var ki bu alt gelirli, yani orta ve alt gelirli ailelere belediyelerin çok fazla yardımı var.
Evet.
Çok fazla. Şimdi kırtasiye desteği var, servis desteği var.
Destekleri var. Evet.
Şimdi sorduğumuz zaman çok fazla sosyal destek var.
Sosyal destekler çok önemli. Evet. Bu da seçmen üzerinde etkili oluyor.
Ya pazar ücretlerini bile alabiliyorlar.
Evet. Evet.
Şimdi öyle bir şey oluşuyor ki bir belirsizlik oluşuyor. Ben bunları alıyorum.
Tabii.
Ya bir daha seçilemezlerse gelecek kişinin ne yapacağını bilmediği için bu kesimin orada kalıyor.
Evet. Evet. Tabii. Bu destekler önemli. Tabii.
Şimdi bazı insanlar, yani gelir seviyesi yüksek olan insanlar bunu anlamıyorlar. Çok soru geliyor.
Doğru.
Neden bu alt kesim hala buraya bağımlı?
İşte orada işte sosyal devlet olmanın avantajı, işte her konuda desteklenmesi, hasta bakım, evet.
Çok fazla, evet. Tabii hasta bakım, hastaneler, çok fazla destek var.
Tabii.
Zaten AK Parti'nin sosyal belediyecilik anlayışı hep ekonomi üzerine.
Olumlu yansımıştır ekonomiye.
Tabii, evet.
Doğru. Zaten belediyelerde de bir ayrıcalık o noktada ülke genelinde yaratılmıştı.
Evet. Hı hı.
Peki 2023'te neler bekliyoruz? Kararsız seçmene ne vaatlerde bulunulmalı? Hem ekonomik anlamda ne görüyorsunuz?
2023 çok kargaşalı bir yıl bekliyorum 2023 aslında.
Evet.
Çünkü bu ekonomiyi düzeltebilecek, yani bu ekonomik olayları fırsata çevirebilecek daha söylemler, yani şöyle daha altılı masanın bir vaadini duymadık.
Evet.
Halbuki orada Ali Babacan var.
Evet.
Eskiden ekonomiyle iç içe.
Evet. Ama ekonomik vaatler gelmedi diyorsunuz.
Hiçbir vaat gelmedi altılı masadan.
Evet.
Hiçbir şey duymadık, daha adayın bile olmadı.
Evet.
AK Parti'nin de daha işte bugün bu aralar yani asgari ücrette bir beklentiler, EYT var.
EYT var.
Bir onları bir halkın görmesi lazım.
Tabii.
Aslında yani geç kalınmış bir şey düşünüyorum iki tarafında. Cumhur İttifakı'nda, Millet İttifakı'nın da çok geç kalındı.
Evet.
Çünkü insanlar hala o kargaşanın, o belirsizliğin içerisindeler.
Evet. Yani Türkiye'de En önemli sorun ne dediğimiz zaman bunları isterseniz tekrar hatırlatalım. Ne gözüküyor anketlerde?
Ekonomi, işsizlik, fiyat artışı.
Fiyat artışları gözüküyor.
Evet.
Bu konuda da fiyat artışlarında da gerçekten önemli çabalar gösteriliyor ama fırsatçılıklar yapılıyor belli gıdada özellikle.
Çok fazla. Çok fazla.
O yüzden her markette ayrı bir fiyat. Burada da tabii denetimler yapılıyor ama bizim de her şeyi fırsata çevirmememiz lazım. Dediğiniz gibi etiketler sürekli değişmesi, gıda enflasyonu hem ülkemiz açısından hem dünya açısından yaşananları görüyoruz. Bunlar önemli sorunlar. Şimdi Avrupa'da vatandaşlarımız var. Onlarla da görüşüyoruz. Bazen markette, Avrupa'da bir markette yağ olmadığını görüyoruz.
Hı hı.
O yüzden ülkemizdeki bu gıda güvenliği çok önemli. Covid döneminde de bunu biz başarılı bir şekilde geçtik diğer ülkelere göre.
Tabii. Ben 2 ay öncesine kadar İtalya'daydım.
Evet. Evet.
Oradaki ekonomik krizi gözlerimle gördüm. Ve ben havaalanında grev yaptıkları için dönemedim 2 gün İtalya'da.
İtalya'da değil mi? Evet.
Ve sürekli orada 3 ayda bir grev oluyormuş. Ben bilmiyordum.
Evet.
Havaalanına gittim ve çalışanların grevde olduğunu öğrendim İtalya'da.
İtalya'da. Evet.
Ve kaldık orada, mahsur kaldık.
Evet. Paris'te de var.
Çalışmıyorlar.
Fransa'da. Evet.
Ama şu sanılıyor, zannediliyor ki yani Avrupa'da her şey çok güzel, her şey müthiş, muazzam.
Evet.
Hayır, böyle bir şey yok.
Evet.
Avrupa'da bizim kadar ya bol bir şey yok yani. Orada ekmeğe bile yediğiniz çorba içiyorsunuz, gelen ekmek ücretle.
Evet.
Masaya gelen ekmeğe ücret veriyorsunuz.
Evet.
Türkiye'de her şey bol ama Türkiye'de kontrol yok.
Evet.
Yani orada bir kontrol var, evet, ama orada bir ekonomik refah yok. Yani eşim bana şunu söyledi. Ya işte 20, işte atıyorum 20 euroya yemek yiyorlar.
Evet.
Eda, işte baktığın zaman. Biz orada öğrendik ki 15 euroya günlükleri çalışılıyor. Yani o 20 euro eşim için dedi ki ya ucuza yemek yiyorlar aslında baktığın zaman.
Evet.
Bizim paraya çevirdiğimiz zaman pahalı oldu. Hayır Ali, işte <laughs> 15 euro günlük ücretleri aslında çok pahalı baktığınız zaman.
Evet. Çok pahalı. Tabii.
Öyle bir durum yok yani Avrupa'da böyle çok iyi ekonomileri çok güzel bir Almanya'ysanız tamam.
Evet.
Ama bir İtalya, İspanya, İspanya'da biliyorsunuz futboldan kazanıyordu paraları, turistleri falan.
Tabii. Çok doğru.
O da artık bir seviyeye geldi. Ama Covid-19'un etkileri çok ciddi Avrupa'da hala sürüyor. Çok ciddi, çok ciddi sürüyor.
Hala sürüyor değil mi? Evet. Almanya'da da tabii Mark'tan Euro'ya geçildikten sonra eski Almanya olmadığını oradaki vatandaşlarımızdan duyuyoruz.
Tabii.
Orada da ciddi enflasyon olduğunu gözlemliyoruz.
Hı hı.
Yani böyle Avrupa'daki olup biteni gördüğünüz zaman, ülkemize baktığınız zaman neler görüyorsunuz?
Ben her koşulda ülkemizin bir cennet olduğunu sürekli söylüyorum.
Evet.
Çünkü her şeyimiz gerçekten bol.
Evet.
Tamam, ekonomik anlamda sıkıntı yaşıyoruz ama bütün dünyada, Avrupa'da şu anda her yerde kıtlık var.
Bütün dünyada yaşıyor bunu. Avrupa'da yaşıyor. Evet.
Her yerde sıkıntı var.
Avrupa'da grevler var.
Grevler var.
Evet.
Yani işsizlik var çok fazla. Ama kesinlikle ben kendi ülkemi şu koşullarda dahi, yani ekonominin bu seviyelerinde dahi çok iyi olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Yaşantının iyi olduğunu düşünüyorum. Şimdi belki kızacaklar bana, çok sinirlenecekler ama.
Yok ya, şimdi onu zaten bütün dünyaya baktığımız zaman, Avrupa'ya baktığımız zaman görebiliyoruz. Gerçekten ekonomik anlamda. Yani bu sadece Türkiye'nin yaşadığı bir durum değil, Avrupa'da bunu yaşıyor, tüm dünyada.
Hı hı.
Dediğiniz gibi Covid'in etkileri Avrupa'da devam ediyor.
Devam ediyor tabii.
Devam ediyor. Peki 2023 gündeminde hem ülkemizde hem Avrupa'da neler olacağını düşünüyorsunuz baktığınız zaman?
Ben gelecek senelerin Avrupa için yani bence her şey batıdan doğuya kayıyor.
Evet. Evet.
Yani bu yadsınamaz bir şey, görünen bir şey. Avrupa'nın gelecek senelerde ekonomik anlamda çok iyi bir refah bir yere geleceğini düşünmüyorum.
Evet.
Bunu işte Covid-19'da işte şeyde Avrupa Birliği'nin birbirlerine olan güveninin sarsılmasında gördük zaten.
Doğru.
İlerleyen zamanlarda daha fazla işte Çin'in güçlenmesiyle, işte Amerika'nın bu kadar karışmasıyla daha sıkıntılı dönemlere gireceğimizi düşünüyorum ben.
Dünya açısından diyorsunuz.
Dünya açısından.
Evet.
Ya her şey doğuya kayıyor.
Evet. Tabii bizim Türkiye olarak Avrupa'nın tedarikçi ülkesi olmamız da büyük bir avantaj değil mi?
Tabii Türkiye her zaman olumlu açıda, biz küresel itibar ölçeği diye bir anket yaptık.
Evet.
Türkiye'nin dış politikadaki ölçeğini ölçtük ve çok ciddi oranlarda iyi çıktı. Türkiye dış politikada her zaman iyi bir konumda. Komşuluk açısından bağlayıcı bir noktada. Türkiye'siz hiçbir karar, hiçbir olgu, yani Türkiye'siz masaya oturamaz. Avrupa'da, işte Amerika'da hiç kimse Türkiye'siz masaya oturamaz.
Evet.
Türkiye çok iyi bir konumda, iyi bir yerde ve bütün ülkeleri bir bağlaştırıcı, Asya ile Avrupa'yı birbirine bağlayan önemli bir yerde. Yani Türkiye'siz kimse bir masaya oturamaz.
Yani bu coğrafyada Türkiye'nin üstünlüğü tartışılmaz.
Tabii Türkiye'nin üstünlüğü tartışılamaz bu konumda.
Evet. Peki 2023'te seçim yılı, ekonomik anlamda baktığımız zaman tabii beklentiler de var. Hem iş dünyasının, asgari ücretlinin, EYT'linin, işte herkes kendi durumunu görüyor. Bunlarla ilgili de çalışmalar var. Nasıl buluyorsunuz? Neler bekliyorsunuz?
Ya tabii seçim öncesi birçok yere, birçok insana su serpileceğini biliyoruz.
Evet. Tabii.
Şimdi EYT düzenlemeleri de tam anlamında oturacak, asgari ücret de tam anlamında oturacak. Bunların planlanması hepsi yapıldı.
Evet.
Herkesin işte bir nebze de olsun su serpilecek herkese.
Evet. Onun hazırlıklarını hissedebiliyorsunuz.
Bu net yani. Bu seçim öncesi bu şekilde seçime gidilmez. Bunu herkes bilir.
Evet.
Zaten bu haftalarda da asgari ücreti, EYT'yi hepsini bitirmiş olarak işte son grup toplantısında hepsi açıklanır. Hepsini de öğreniriz. Benim asıl merak ettiğim karşı tarafın işte söylemleri, karşı tarafın ekonomiye bakışı, işte Kılıçdaroğlu'nun yurt dışından danışmanlar ve işte belirli bir ücretin getirileceği Türkiye'ye konuşuluyor.
Evet. Evet.
İşte bunun tam altı, içeriği hiçbir şey net bir şekilde açıklanmadı ve insanlar da bunu seçmen tam anlamında anlamadı.
Doldurulmadı ekonomik anlamda. Evet.
Yani her zaman tencere, Süleyman Demirel'in bir lafı vardır, tencere belirleyicidir, seçimleri tencere belirler diye, çok doğru.
Evet. Tabii.
Şimdi bu zamanlarda öğreneceğiz.
Tabii burada bir de seçim var. İllerinden ülke genelinde seçilen vekillerin bölgelerin sorunlarını çözmekte aktif olmaları, bölgenin sesini Ankara'ya götürmeleri çok önemli. Milletvekili seçimleri de milletvekili olacaklar nasıl bir kriterde olmalı? Evet.
Şimdi milletvekilliğine hazırlanırken bu süreçte aday adaylarının kendilerini ve hedef kitleyi çok iyi tanımaları gerekiyor.
Evet.
Yani şimdi öyle bir kendi hikayelerini hani seçmene geçirmeleri gerekiyor.
Tabii.
Halk kendi hikayesini liderde bulduğu zaman Oy o şekilde etkileşimi sağlayabiliyor. Yani lider seçmene vaat verdiğinde uçarı kaçarı olduğu zaman halk bunu anlıyor.
Tabii.
Gerçek, reel söylemler geliştirdiğinde, yani hedef kitleyi iyi tanıdığında halk, yani seçmen burada evet bir şey var diyor. Daha öncesinde 2002 seçimlerinde AK Parti döneminin seçmen davranışları üzerinde ya da İstanbul seçimlerinde Ekrem İmamoğlu'nun söylemlerine baktığımız zaman burada halk kendinde hep bir hikayesiyle bütünleştirici şeyler buldu.
Evet. Yani halkın hikayesini masaya taşımak lazım.
Tabii yani söylemlerinin halkla bütünleştirici olması gerekiyor.
Evet.